Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün sizler için Fox T V'nin sevilen fenomen dizisi Sen Çal Kapımı dizisinin yirminci bölüm setinden muhteşem kareler getirdik arkadaşlar. Herkes dizimizin yeni bölümünü büyük bir merakla bekliyor. Artık ikinci fragmanımız da yayınlandı. Herkes çok merak ediyor. Acaba bu hafta üçüncü fragman olacak mı? Tabii ki yeni bölüm fotoğrafları ve özeti de çok merak ediliyor. Yarın büyük ihtimalle yeni bölüm fotoğrafları çıkacak arkadaşlar. Ben de hemen sizlerle paylaşacağım. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü setten gelen kamera arkası görüntüler hepsi birbirinden güzel. Çünkü Sen Çal Kapımı kadrosunun oyuncuları birbiriyle çok uyumlu. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.